<laughs> Ne kadar da güzel bir balık. <laughs> Kim ağlıyor? O zavallı şey. Bu işe yaramıyor. Evet, maalesef. Merak etme, hemen tamir edeceğim. Aha. Aha. Şimdi keselim. Tamam. Hepsi bitti. Teşekkür ederim. Saçlarım çok çirkin. Ben gerçekten çok çirkinim. <gasps> Bir dakika bekle. Neredeyse unutuyordum. Hadi yapalım. Şimdi saçlarını fırçalayacağım. Yaşasın. Ah, acıyor. <gasps> Üzgünüm. Tadam. Al bakalım, aynaya bak. <gasps> Şimdi daha da kötü. <laughs> O zaman saçlarını boyayalım. Hı, tamam. Bir rengi seçebilirsin. <gasps> Pembe olsun. Biraz da mavi ekleyelim. Ve biraz da mor. Tamam, hazır. Beğendin değil mi? Hayır, bu da hoşuma gitmedi. Biraz kurdele ekleyelim o zaman. Birini seç. Bence bu olsun. Böyle mi? Evet. Birazcık daha ekleyelim. Bu çok havalı değil mi? Hayır. <laughs> Bekle. Bak, ben de senin gibiyim. Bu güzel değil. <laughs> Başka ne yapacağım ki? Oo, baba.
Vay.
Baba, baba, benimle gel.
Ne oldu?
Daha ne yapmalıyım?
Ne oldu sana?
Saçlarım hiç de güzel değil.
Bu bir peruk mu? Bir de yakından bakayım.
Aa.
Burada ne oluyor acaba?
Artık bunlarla oynamıyorsunuz.
<gasps>
Bununla oynayabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Wow. Oo. Ben de istiyorum. Oo. Hoşça kalın.
<gasps> Merhaba. Çok güzel oldum. Arabamla çarşıya gideceğim. Her tarafı çamur oldu.
Hey! Oto yıkama dükkanımıza hoş geldiniz. Aracınızı yıkayabiliriz.
Tamam, aracımı yıkatacağım.
Bu nasıl bir araba? Her tarafı çamur olmuş.
Arabamı yıkatmak istiyorum. Tertemiz olsun. Bana içecek bir şeyler verir misin?
Tamam, tamam hemen getireyim. Buyurun, içeceğiniz hazır.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok güzel oldu.
Hey, ne zaman bitecek?
Bitti, aracınız tertemiz oldu.
Sonunda. Kusura bakma, hiç param yok.
Ne demek param yok? Parasız olur mu?
Para ödemem gerekmiyor. Çünkü ben bir prensesim.
Demek öyle. O zaman çalışarak ödeyeceksin.
Kusura bakma, böyle bir şey yapmayacağım. Tamam, yapacağım.
Ben biraz dinleneceğim, sen de çalışacaksın.
Merhaba, aracımı temizler misiniz? Ha, tamam. Yummy! Yummy, yummy, yummy. <gasps> Vay! Dondurma ister misiniz? Evet, onlardan bir tane alacağım.
Güle güle. Hoşça kal.
Oo, müşteriler. Ne yaptın? Ne kadar kazandın bakayım?
Hiç kazanamadım. Dondurma aldım.
O zaman ben de bunu senden alırım.
Arkadaşlarım geldi. Yakıt almak istiyoruz. Tamam, hemen vereceğim. Depoyu doldurur musun lütfen? Burada çalıştığımı kimse bilmiyor. Onu tanıdın mı? Nastya'ydı. Ha, sanmıyorum. Hoşça kal. Vay be, sanırım beni tanımadı ya.
İşte şimdi para kazanmış olmalı. Evet, parayı ver bakalım.
Yok.
Ne demek yok? Tamam, polisi arayacağım ben de.
Hayır hayır, lütfen yapma. Polisi arama.
Şimdi aramıyorum ama bu sana son şans.
<laughs>
Seni izleyeceğim. Merhaba, arabamın yıkanmasını istiyorum.
Merhaba, tabii ki. Hemen yıkarız.
Tamam ama dikkat et arabama. Sen bu işi bildiğinden emin misin?
Beklerken burayı içebilirsiniz.
Bu da nedir böyle? Çok lezzetli.
Arabanız hazır.
Oo, çok temiz olmuş. Buyurun, teşekkür ederim.
Rica ederim. Sonunda para kazandım. Bak, sonunda para kazandım.
Oo,
Artık kaba birisi olmayacağım.
aferin sana. Siz de her zaman kibar olun, tamam mı?
Merhabalar. Merhaba, merhaba. Bugün kızımın doğum günü. Bir pastaya ihtiyacın var. Birazcık da bundan ekleyeceğiz.
İşte hazır, al bakalım. Teşekkür ederim. Ve bu da benden bir hediye. Oh, wow. Çok teşekkürler. Güle güle.
Ew. Oh.
Oo. Şeftali. Bir çilek. Limon. Dinozor. Git buradan. Aa! Yapma. Artık limonata satacağım. Limonata. Kim limonata istiyor? Taze limonata. Hadi gelin limonata için. Aa, bu bir zombi değil mi? Buyurun.
Oh, kolumu tekrar hissedebiliyorum. Ve bacağım. İyileştim, iyileştim. Bana biraz daha verebilir misin?
Tamam. İşte hazır.
Teşekkür ederim. Oh, kendimi çok iyi hissediyorum. Ben bundan biraz daha istiyorum.
Baba?
Ah. Uh-oh. Nastya?
Ne oluyor?